Al topu. Hop hop. <laughs> Hop hop hop. Okulumu çok seviyorum. <laughs> Yaşasın. Bahçeyi çok seviyorum. Pinkie Pie, Pinkie Pie. Ha? Sen çok pislenmişsin. <laughs>
Aa, sen çok pislenmişsin.
Aa, Selin geldi.
Çok pislenmişsin. Hadi gidip banyo yapalım.
Banyoyu da temizledim.
Sevcan.
Merhaba Selin. Ne kadar kirlenmiş.
Sevcan Ploli'yi yıkayalım.
Tabii ki Selin. İlk önce eteğini çıkartalım. Çok tatlı eteği varmış.
Evet. Kanatları da var.
Çok güzeller.
Evet.
Sen nerede kirlendin bu kadar? Okulun bahçesinde Sevcan. Ben suyu hazırlayayım. Hmm, su çok güzel. Flora'yı ver bakalım Selin. Hop. Hangi şampuanı kullanalım Selin? Tamam o zaman hadi açalım. Hı hı, saçına dökelim şimdi. Hı, İyice köpürtelim. Hadi sen de köpürt. <laughs>
Ve saçımızı yıkayalım.
Hmm, köpükler gitsin. Yüzünde çamur kalmış. Ben su tutayım, sen de yıka olur mu Selin çamurları? Hı hı.
Banyoda kalmış. Evet, çamurlar var.
Hı. Tertemiz oldu. Biraz da kanatlarını yıkayalım. Hı. Mis gibi kokuyor.
Hadi Sevcan, havlu kurulayalım.
Tamam, kurulayalım tabii ki. Al bakalım, hop. Güzelce hı, her yerini kurulayalım.
<laughs> Oh, mis gibi oldum.
Temiz.
Saçlarını kuruttuk. Şimdi tarar mısın Selin?
Tabii ki de.
Ben çok acıktım.
Benim bu çantamda mama var.
Aa, çok güzel yemek. Karnım iyice doydu. Uykum geldi benim.
Hadi seni uyutalım. Şimdi uyku parti gitti.